Merhaba arkadaşlar. Ee, Minecraft Hexxit serimizin e, dördüncü bölümündeyiz. üç çektikten sonra hemen bunu çektim. Ee, şimdi hatırlarsanız hemen burada bırakmıştım zaten. Ee, ne yapıyorduk? Ench basacaktık zırhımıza. otuz üç leveliz. Zırhımızı çıkarıyorum. Başucuma koyuyorum. Korumaya yükleneceğim. Koruma üç güzel. yirmi üç kaldı. Dikenler kırılmazlığı vereceğim. Çünkü diken olunca çok çabuk kırılıyor. Onu biliyorum yani. Blood diyor. Bu ne işe yarıyor? Onları bilmiyorum. Alternatif Exut. Fire. Fury. Ver bundan anasını satayım. Alalım, takalım. Güzel oldu. Koruma dört zaten. Efsane bunlar. Ayakkabımıza basabiliyor muyuz sonradan? Bakalım. Basabiliyoruz. Güzel. Koruma var mı? Patlama korumasını verdiği için korumaya basamıyoruz. Fakat başka bir özellik basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Saçma. Salla. Al hemen tak, gidelim hadi. Akşam oldu. Bu arada hemen şu yatakhanedeki yataklara yatacağım. Kazmam ikideymiş. Buraları aydınlatmamış mıydık biz? Yat. Yatsana lo. Oza za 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 deyip yatıyoruz. Ve yeni bir güne başlıyoruz. Yuppi. Ee, şimdi üst kata çıkacaktık. Şu bak ışık olan yer var ya, kesin burada. Allah bir dakika. Burasıymış lan zaten orası. Şu creeper sorun olabilir. Hemen onu öldürüyoruz. Başka etrafta bir bak bir bokluk var mı? Yok. Şu suyun altında bir bokluk olabilir ama. İçime öyle doğdu. Suyu bırakalım da. Oh yeah. Neyse. Buradan yukarı çıkıp o ışıkların içinde bir bokluk olabilir diye düşündü, düşündüm. Oha, burası neresi lo? Devreyi bozarsam ne olur? Oha, chest var, gördünüz mü? Bak bir bokluk var demiştim ya. Ben işte böyleyim ya. Bu ne lan? Holy on bomba. Oha, bunu al. Ender gözü ne yapacaksak. Neyse al. Bomba kill mobs not block. Oh yeah, bu çok güçlü bir bomba. Beyler bomba mı oldu lan? Oha, bu ne? Hayır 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 hayır. Dur onlara özel staffımdan atayım da ışık yaptı. Bir bok görülmüyor. Videoda daha da görünmüyordur diye düşünüyorum. Ee, zehir. Oha, zehirledim. Zehirlenin lan. Bak vuruyorum onu. Aa, su balonu atı uçuyor. Dur.
Adam o birader, oha. Allah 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 Allah. Kulo deyip şunu da temizleyelim. Şurada şey varmış. Ee, bombayla şununla yan yana olunca kötü oldu. Dur şöyle yapayım da he. Yanlış da bombayı falan atarım şimdi. Ee, şu şarteli çekince ne olduğunu merak ediyorum. Oha, koruma dört altın zırh. İyi midir lan? Benim koruma üç zaten. Ee, bunları geçiyoruz. Bunu alalım. Ender gözü kalsın. Dur dur dur. Şunu koyalım. Aynen öyle. Güzel kardeşim. Şimdi böyle oha burada da chest varmış deyip açıyoruz ve içinden demir külçesini alıyoruz. Büyük ihtimal orada da iki tane chest vardır. Ki var. Oha. O elektrik staffı da geldi. Yeah. Dur, içine bir şey var mı? Altın al. Zümrüt alma. Zümrüt item falan yapılabiliyor mu? O zümrütün olayları başka. Bu ne lan? Vay anasını, çok şey var ya bu oyunda. Bunu takınca ne oluyor defans? O düşüyor. Düşüyor, dandik. Dandik, at bunu. Burada da büyük ihtimal bir chest var ki var. Hemen zümrüt alıyoruz. Zümrüt almıyoruz. Kömür alıyoruz. Tamam. Lan kastı, oyun kastı. Ee, bu şarteli çekince ne olacak? <laughs> Kaç. Bakın görüyor musun? Allah. Ya. Ya. Dur hemen şu staff'ı deneyelim. Deneyelim. Bu ne lan? Elektrik staff. Aa, bu elektrik staff'la ışınlanıyoruz galiba. Dur. Ha, uçuyoruz. Aynen. Oha. Lan git. Şimdi buna Allah, ne oldu lan? Lan lan lan. Biri bana ok atıyor. Aa, bak şerefsize bak. Geber. Bakın bununla uçurabiliyoruz ha. Çok güzel. Ben sevdim. Lan öl bir be. Bütün zevkin ağzına sıçtım be kardeşim. Bak şimdi bak konuşuyorlar ya, bak bak ipneliği. Allah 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 Allah. Duydular ha, duydular, kalktılar vay çakallar. Bombayı özel canavarda falan atarız, böyle boktan bir şey için denemeye gerek yok. Çat çat bir attık mı görüşürüz beyler. Ya ben artık büyücüyüm oğlum, ne ayaksınız la siz. Allah Allah, sahi yakınlaştırıyordu la. O üstte de adamlar varmış ha.
Ya adam olacağım birader, sen kimsin lan? Çakayım mı ağzına? Ağzına ana çakarım. O bunda da şey staff'ı var. Life staff var. Bak kalp işareti. Vay çakal vay. Dur chest'te ne var? Ekme... Lan çok staff olunca da elimiz doluyor ya, ben sevmiyorum öyle ya. Ölünü aşağı indiririm dostum. Bana özel adam derler burada. Şunu at. Şunu bir kullanacağım şunu ya. Bu ne işe yarıyor? Bir boka yaramıyor. Yarıyor da bizim için şu andaki işe yaramıyor. Şöyle yapacağız. Bu özel bir şey. Şöyle at. At kemiği abi. Kemikten bol bir şey var. Ee, şimdi buradan gidelim. Fazla uzatmaya gerek yok bir iki chest için. Yani bir iki chest'te de güzel şeyler çıkabiliyor ama. Şunu da şunu yer değiştireyim. Tamam, kaç tane? Dört tane staff'ımız oldu, vay anasını. Geber ulo geber. Ben yeni nesil büyücüyüm. Bakalım neler var. Special perk falan gerek yok bunlara. Çıkıyoruz üst kata, asıl olay orada başlıyor diyecektim ki. Üst katta da pek bir şey olacağını sanmıyorum çünkü. Üst katta pek bir şey olmayacağını sanmıyorum dedim. Ve gerçekten lafı tam da yerinde söyledim. Baya baya bir şey yok yani. Hemen onları buraya çekiyoruz. Pat okuyursun, pat okuyursun. Pat. O cevap vermiyor, bakmıyorlar bile, dur. Ben bunları full o zaman böyle öldüreyim. Bu arada orada bir olay dönüyor yani. Bunlar boşuna burada toplanmaz, zevkine toplanmazlar yani. Öl la öl öl. La ölsene, koruma dört setin mi var senin? Ben bile ölürdüm şimdiye kadar, öl lan. Aa, bu böyle böyle bitmez ki oğlum. Aa, burada chest varmış, bakmıştık zaten. Elmayı alalım, bunu alalım. Böyle böyle. Şurayı kapatacağım abi ya. Götü sağlam almak istiyorum. Bak görüyor musun çakal, bak bu bile geldi. Siz gelmediniz lan. Beni kırdınız oğlum. Oha. Hülo ayağa kalkarsın. Hülo, hülo. Hepinizi ayağa kaldırırım. Baloncuğunu patlatırım senin. Dur, patlatabiliyor muyuz lan? Düşünce canı gitmiyor, orasını sevmedim bak. Canı gideydi full öyle düşüre düşüre öldürebilirdik. Fakat şimdi buradan da bir dragon düşerse buraya böyle ejderha falan gelirse kötü olur. Oradaki chest'i görmedim sanmayın.
Uuu, çat. Çat. Hemen buradan da elektrik şeydi sayılan. Alışamadım ben bunlara, dur. Bu wind. Water. Wow. Wow, aşağı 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 gidersin. Hop hop. Hop, buradan da zehirlen. Ve buraya doğru uç. Çat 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 çat, alttan da alttan, kıçtan kıçına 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 kıçına. Sonra çat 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 çat. Geberirsin. O burada bir sürü görmüştüm ben. Bunların hepsi nereye gitti? Bence korktular. Oha, bu arada yanımızda şey varmış lan. Burada düşünmüyor değil mi? Hilo, meşale, meşale. Oha, bir sürü chest varmış, görmeden geçecektim anasını satayım. Ekmeği al. Ekmek candır. Bunlar bunlar tin, manül, demir, copper falan, demir al, demir al. Kömür al. Arkadaşlar yukarıda bir canavar var. Yani duymadım sanmayın. Oho, kapat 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 kapat. Ay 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 ay. Oh be. Kral lan bu, kral kral. Vay anasını satayım. Bombayın canını okuyacağım senin. Nerede la bu? Üst kattan başıma düşerse sıçarım ha. Dur karnımızı bir doyuralım da. Bomba atacağım ona. Bombayı deneyeceğiz hem onda. Şunu da deneyebiliriz. Oha. Oh yeah. İki tane boşuna harcadık mal gibi. Yeah. Come on. Oha. La ben zehirlendim. Tipine sokayım seni. Uçarsın böyle, adam ol, adam ol, adam ol. Adam ol. Asabımı bozma. Ananı satayım. Kızdı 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 kızdı. Kızdırdınız kralımı. Oh. Oha, ışınlanıyor bu ipne. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. O zaman senin yönteminle halledeceğiz. Allah'ı satayım, kalkanı bitti kılıcın. Hayır, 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 hayır. Zehirlen. Geber. Ay bu çok pis ışınlanıyor ya. Ölüyorum, ölüyorum. Hadi. Varmalıyım. Ananı satayım seni, tamam mı? Geber be. Ananı satayım, içeri girdi. Vurdurtma, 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 vurdurtma. İçeride kalsın, içeride kalsın.
Lütfen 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 can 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 can. Yine geldi bizim tokmak. Lan oğlum büyü yapıyor bana, büyü yapıyor ya. Haksızlık ya, ben kaçıyorum. Bana lan bak geldi şerefsiz. Bak ya. Öl lan. Aşağı atarım seni. Aşağı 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 atla, aşağı atla, aşağı atla. İtemlerini kıracağım, itemlerini kıracağım, itemlerini kıracağım. Bana vurmamalı. Aşağı atarım böyle adamı. Adamı. Allah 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 Allah. Hülo. Hülo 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 hülo. Sen mi ben mi, sen mi ben mi? Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Çatı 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 çatı. Çatı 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 çatı. Zırhını kırdım, zırhını kırdım. Çatı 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 çatı. İşte V S bu dostum. Beni hayatta alamazsın. Ben asıl ben kralım. Ayakkabını kırdım. Çatı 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 çatı. Ağzını sıçacağım senin, ağzını sıçacağım. Çat çat çat, ayağından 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 ayağına, kafandan kafandan, kalkanından kalkanından. Sıçarım böyle ağzına, geberirsin. Adam alacağım birader. Ne oha. Arka oha bu ne oha, Ender Sword çıktı. Vay. Artık ben de o olaylara girmeye başladım hani. Bunun bu bizimki daha iyi lan. Vay be, hiç aklıma gelmezdi onu öldüre öldüreceğim ha. Öldüm sandım bir an ha. Arkadaşlar cidden şu anda çok mutluyum. Diyeceksiniz onu öldürdün diye mutlu, zaten o ezikti diye. Olsun, benim için yine de bir mutluluk göstergesi. Şimdi oraya girip chestleri açacağız. Ve artık oyunun yeni kralı biziz. Burası bizim krallığımız. Burada bizim sözümüz geçer. Keşke öyle olsa. Kralı öldürünce askerler de bizim falan olsa. O zaman konu daha çok sarardı. Chestlerde bir şey var mıydı? Yoktu. Çöpleri bırakalım. Çat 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 çat. Tamam. Bunu bırakmıyoruz. Bunu bırakıyoruz. Müzik diski bırakma. Takarız bir yere. Azıcık şarkı dinleyelim ya. Böyle bunu bırak. Çöpleri bırak. Bunu koy. At şunu. Tamam, olayımız bu. Şunu da şuraya koy. Bu hatıra olarak kalsın. Kralın chest plate'i. Oha ya, harbi yani. O bomba da güzelmiş ha. Güzel patladı o bomba da. Oha. Bir sürü chest var ya la. Oo yeah. O müzik diski. Oha. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bu değişik bir ok. Long bow. Yani kısa ok. Oha. Al al. Buna bir boklar yapabilir miyiz? Yaparız. Demir al.
Oha, karşıda da böyle bir, bir tane daha kale var. Arkadaşlar konu gittikçe daha da böyle e, sarıyor. Gerçekten e, izlerseniz yani şey izlerseniz ki zaten eğer bunu duyuyorsunuz zaten izliyorsunuz demektir. E, yani videoya like, like atarsanız ve abone olursanız gerçekten beni çok sevindirmiş olursunuz. Çünkü like olunca benim daha da çok şevkim geliyor yani. Şevk, e, gaza geliyorum gibi bir şey yani, şevkim geliyor. Gaza geldim o hemen çekmeliyim falan gibi. E, ben öyle yapmıyorum. Çünkü e, ben e, hem video çekerken sizi eğlendirmeyi hem de ben eğleniyorum oyun oynarken. E, oyun oynamaktan ben pek sıkılmam. Doğruya doğru yani. Bu arada orada su kulesi var böyle, baksana sular falan. Yo, buz mu lan o? Buz. Kör olduğumdan dolayı olabilir. Ee, gerçekten sevinirim. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Şimdi videoyu birazdan kesmek zorundayım. Ve bu kaktüs ayakkabısı iyi mi? Kötü. Sevmedim. Bunu koyuyoruz. Ve bu ayakkabıyla bu ayakkabıyı takınca bir defans oynuyor. Fakat bu ayakkabıya koruma dört falan basarsak bundan daha iyi olur. Hemen şöyle yapıyoruz. Bunu da koy ya, çöp barındırmak sevmiyorum ben. Ender Sword'umu da arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar güzel çekici. Ee, şimdi Oha, bu ses ne lan? Kralın ağzına sıçtığımıza göre Allah düştüm. Bu arada kralın ağzına sıçtık fakat her yer canavar oldu. Ee, çatı katına yine geldik, bizim o çatı katı. Şunu kapatalım. Şu anda oyun biraz kastı. Kastı değil mi? Odun modun var mı? Ee, ben de kendime çünkü küçükten bir ev yapacağım çünkü. Ee, fakirin evi diye. Şunlara bakacağım. Odun modun var mı? Şey yapmadığımız, almadığımız, bıraktığımız, isyan ettiğimiz falan filan. Bunu bırakalım. E şu ne işe yarıyor onu bir şey yapamadım. Cursed Bone, Cursed hayalet, yo hayalet ghost demek. Neyse onu daha sonra öğreniriz. Fakat meşalemiz yok. Ne güzel. Şu anda bir bok göremiyor olabilirsiniz. Ben de zor görüyorum.
Yatak bakıyorum, yatak da yok birader ya, neyse. Videoyu burada bırakmak istiyorum arkadaşlar. Şurayı kapatayım da canavarlar türemesin. Neyse arkadaşlar, şuradan ışık yapsın. Çok konuştum yala ben. Oha, burada bir yer daha var, dur bekle. Chest var mı? Yok. Ya buradan gelmişiz zaten. O meşaleler falan güzel. Ee, neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize tek tek. Ee, var ya, oynadıkça insanın oynayışı geliyor ya. Neyse. Burada bırakacağım, heyecanlı yerinde kaldı. Bir sonraki bölüm büyük ihtimal şu karşıda gördüğünüz veletimsi yer var ya, oraların ağzına sıçacağız. İlk şuranın, ilk şuranın, ilk oranın. Maksimum dört beş bölüm sürer işte, ne, ne sürerse artık. Altımız canavar kaynıyor bu arada. Oha. Oraya bir bomba iyi giderdi yani. Ne yalan söyleyeyim. Hemen hepsine buradan zehirimizi atıyoruz. Artık ben büyücüyüm yani, biliyorsunuz. Allah, elektrik şey yapıyordu, onu unuttum bak. Ee, şunları öldüreyim de. Şimdi oraya inersem baya kötü olur çünkü hepsi böyle grup yapar bana. Baya X P de kaynadı ha orada. İneyim mi la aşağı? İndim ula. Oha, burada özel spawner falan varmış. Burayı es geçmişiz biz ha. Dur temizleyelim burayı da. Chest falan var mı? Yok. Ne güzel. Neyse arkadaşlar, bu konu baya baya gider ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.